Günaydın. İyi öğlenler, iyi akşamlar. Artık günün hangi zaman diliminde izliyorsanız ben Aykut Çoban. Yeniden Tayland'dayım. Öyle bir kaçamak yaptım. Tayland'a aniden geldim. Diyorsunuzdur şimdi bir önceki videoda Hong Kong'daydım. Ne ara Tayland'a geldin? Kafam esti. Hong Kong'da havalar soğudu. Dedim ki ne yapayım ne yapayım. Atlayayım yine Tayland'a gideyim. Saçları kestirmiştim. Hatırlıyorsanız bir önceki videoda. Sonra biraz daha kestirdim. İyice kafa yuvarlak bir şey oldu öyle ama iyi oldu. Rahatladım biraz. Şimdi şurada karşıda bir dükkan var. Daha önce ben buraya gelmiştim. Burada bir abi vardı. Şimdi bir teyze var da. Pad Thai yapıyordu. Pad Thai'ye güne başlayayım dedim ben. Sağlam bir kahvaltı yapayım. İki tane de kaynamış yumurta aldım. Ondan sonra da daha önce hiç denemediğim bir şey deneyeceğim. Sokakta bulunan bu tropikal meyveleri deneyeceğim. Bunları denerken de dün geldiğimde gelir gelmez birkaç tane Türk'le tanışmıştım. Onlar da bana eşlik edecek. Hep birlikte deneyeceğiz. Hadi bakalım şu Pad Thai siparişini vereyim eğer dükkan açıksa. Şu an kepekler yarıya kadar inik de. Bilmiyorum ee, şu an açık mı ama orada bir kişi oturmuş yiyor. Can I get Pad Thai? Pad, Pad Thai.
อ๋อ
Close.
Tomorrow.
When? Pad Thai.
Tomorrow, tomorrow.
Tomorrow. Uh, okay. Kapalıymış. Şimdi ben de gideceğim. Az ileride başka bir dükkan vardı. Oraya bakacağım. Olmadı oradan yerim. Devam edelim bakalım. Tayland, kısa bir Tayland macerası için tekrardan geldik. Tayland benim için şöyle bir şey oldu bu arada. Ee, Hong Kong'a iki saat olduğu için zaten zamanımın çoğunluğunu Hong Kong'da geçirdiğimden hemen atladım geldim. Mesela şöyle işte iki saat sabahtan gel akşamdan dön falan tarzında bir ülke yani benim için. Şehir değiştirmek gibi bir yer. Ondan dolayı böyle sık sık Tayland'a gelip gidiyorum. Bu da o seyahatlerden bir tanesi. Bu sefer video çekmeyecektim ama son anda hadi dedim çekeyim, sizlere de göstereyim. Daha önce de geldim gittim birkaç defa, onları çekmedim. Biraz kafa dinleme tarzında bir seyahat bu seferki. Ama yine gelmişken bir tropikal meyveler falan yapalım diye düşündüm. Buralar bu arada Tayland'ın merkezi yerleri. Geçen geldiğim yerlere yakın. Geçen seride. Oh.
หมดแล้วจ้ะ
We have Pad Thai?
No have pad Thai.
No have?
No have.
Okay. Burada da yokmuş. Bir sonrakine bakacağım. Bu ara sokaklarda böyle minik minik teyzeler, ablalar evlerin altlarına küçük dükkanlar açmışlar. Yerel yemekler satıyorlar. Bakın burada da bir tane kafe var.
Buldum arkadaşlar bir tane. Okay, pad thai with chicken.
This here.
Yeah.
Inside.
Eat here, yeah.
Okay. ไม่ใช่เต้าหู้เด้อแต่คนนี้ก็ฟูนะ
Hadi bakalım, bir tane bulduk, şimdi yiyeceğiz. Evet, siparişi verdim. Şurada dışarıda yaşlı bir abla hazırlıyor. Böyle içerisi varmış. Klimalı. Geç içeride otur dedi. Geldim, şimdi içerideyim. Bunlar arkadaşlar bu arada seven eleven'larda satıyorlar. Bir tanesi iki, iki çeşidi var. Bir tanesi yarı pişmiş, bir tanesi tam pişmiş. Tam pişmiş olanlar böyle sarı renkte koyu. Diğeri biraz daha açık ve akışkan bir işaret var burada. Yemeğimiz geldi. Tofu söylemedim. İçinde tofu olmasın dedim. Tofu biraz ekşimsi oluyor. Ben sevmiyorum. Şöyle limon, yeşillik, soya fasulyesi. Olay bu. Tavuk. Orijinali bu şekilde zaten. Bir de bunun yumurtalısı var. Diğer varyantasyonları tamamen yeni türetilme pad thai'ler. En orijinali böyle tüketiliyor. Hemen şurada da çatalı kaşığı vesairesi var. Hadi bakalım. Ben yiyeyim şimdi. Siz de izleyin. Normalde yumurtalı da yapıyorlar. Ben direkt yumurtayı yanına aldım. Pad thai'yi tavuklu aldım. Aldığım yumurtanın içi böyle bak. Tam pişmiş. Şurada şöyle acı ve turşular da var. Ben acı seviyorum. Biraz acı atacağım üstüne. Rastgele şöyle böyle. Biraz da turşu. Turşu da acı bu arada. Okay, bye bye. Tayland'ın da kahvaltısı böyle işte. Normal kahvaltı. Pek aramayın burada. Normalde hostelin önündeki elli bahtı. Fakat burada altmıştı. Ben bir de soda içtim yanında. yetmiş tuttu. Sabah kahvaltısını yapmış olduk. Çok da sabah sayılmaz da işte. Yemekler sokaklarda böyle seyyar satıcılar tarafından yapılıyor ve satılıyor. Aynı zamanda meyveler, sebzeler falan da satılıyor böyle. Bak bu yaşlı teyze de burada bir şeyler satıyor. Acurdur, soğandır, vegetable, sebze falan türü şeyler satıyor. Şimdi ben arkadaşların yanına doğru geçeceğim. Onları alacağım. Ondan sonra bakalım burada bu civarda birazcık var. Biraz da sokaklardaki sokak meyvelerini, tropikal meyveleri hep birlikte gidelim deneyelim. Şunlar da Tayland kuruşları. dört kuruş.
Oldu mu?
Ne haber?
Baba neredesin sen ya?
Nasıl gidiyor? İyi. Nasıl gidiyor?
Düzenleme.
Düzenlemeye devam mı? Edit mi?
Aykut bizi ekledim herhalde.
<laughs> Yok yok. Ne haber abi, nasılsın? Günaydın, iyiyim. Hoş bulduk.
Bir video vardı, onu yüklüyordum da ben de içerine.
İyi yapıyorum, ben de video çekiyorum. Tropikal meyveler.
Tropikal iklimde yaşam. <laughs>
Aynen, tropikal iklimdeki. Bu telefon kimin? Heh.
Abinin, emekli abinin. <laughs> Emekli gezgin.
Kaybolmasın abi, yanında tut. <laughs> Emekli gezgin. Emekli gezgin abi ben takip ediyordum uzun zamandır. Sonunda Tayland'da denk geldik. Aynen öyle. Yanımızda da Fuat Firar'da.
Fuat Firar'da. <laughs> Ben de
Mahir bu arada arkadaşlar Kıbrıs'ta. O da gezgin.
Hataylıyım normalde de Kıbrıs'ta yaşıyordum.
Türkiye'de. Hataylı isim, Kıbrıs'ta on yedi yıldır yaşamış. Bu tarafa Asya'ya doğru gezmeye gelmiş.
Teşekkürler.
Aynen öyle. Şimdi hep birlikte bu tropikal meyveleri deneyeceğiz inşallah.
Aynen.
<laughs> Hadi bakalım. Çıkıyoruz. Burası da bak şu sol tarafta Tayland'ın en ucuz hostellerinden bir tanesi. Mülteci kampı gibi. altı saatlerde indik otobüsten. O sonradan iki üç kilometre uzaklıkta bir tane sebze ve meyve haline geldik. Şimdi burada toptan satıcılar falan var. Birazcık tropikal meyve alıp deneyeceğiz arkadaşlarla birlikte. Tayland'ı gezecekseniz tam böyle öğleden sonra bu saatlerde gezmeniz efsane. Çünkü yaz kış sürekli sıcak Bangkok. Güneyden bahsediyorum. Kuzey öyle değil. Kuzey biraz daha serinleyebiliyor kış zamanları. Bak hem o tarafta var marketler, hem sağda var. Karışık girelim komple. Bakın bunlar domates sosisleri. Askı askı asılmış.
Hangisi? Ya bunlar?
How much one? How much? Ten baht.
Okay.
Okay.
Ne o? Domuz sosu mu?
Bir tanesi on bahtmış. Bak bu taraf şimdi meyve sebze değil, burası yemek.
Suyu değil mi? Bak.
Ben yedim bunlardan ya. Çok acayip tuzlu. Üzerindeki beyaz şey komple tuz.
Tuz değil mi?
Aha.
Şöyle kavurmacı ablam var burada.
Zaten Tayland'da bu pazarlar hep meşhur ya. Laos'ta da var buna benzer.
Benim meyveci var.
Bak bu ejder meyvesi.
Ejder meyvesi. Şu çok güzel ya, bunu ben içeceğin içine koyuyorlar.
Is it passion fruit? Alalım mı şöyle yoksa iki üç tane mi alalım?
Bir üç beş tane alalım.
Ha, sixty?
One kilo.
How about half kilo? Half kilogram. Give me half, half, half.
Orta
Half.
Kınyo.
Yes.
Öyle yapalım. Ben, ben vereyim.
Şu ejder meyvesini alalım mı?
Alalım ondan bir tane. Al bir tane ondan.
Bir tane bunu alalım.
Bir tane de ejder. Excuse me, one minute. Başka ne var abi? Burada başka bir şey yok. Üzüm çok pahalı burada ya. Üzüme gerek yok ya. Salak meyvesi var bak burada. Kaç para bu?
Nerede? Aa. Hadi ondan deneyelim ya.
Salak meyvesi.
Ondan da alalım. How much? Only one. Yeah.
Hello. Okey, okey. otuz ikiymiş bu da. Deniyor musunuz direkt?
Leş gibi kokuyor.
<laughs> Salak meyvesi mi?
Ha oradan ilk doğramış da salak meyvesi.
Ee, e alalım yine de deneyelim ya.
Bir yüz, yüz baht kilosu.
Vay, kilosu yüz bak. Şu küçük poşetler ne kadar? Çok mu kötü kokuyor? Alalım, deneyelim.
Ne kadar alalım?
Alalım mı?
Yarım kilo mu alalım?
Yarım kilo değil ya, biraz alsak bile yeter.
iki yüz elli gram falan böyle istesen.
Şöyle iki üç tane alalım ya.
Evet.
Meyve yok ya da full çekirdek var.
Poşetin içine dolduralım böyle bunlardan. İstersen hazır soyulmuş var.
Şuradan alalım, bu şekilde soyarız.
Böyle daha görsel olur, daha iyi olur böyle.
Tamam poşet.
Aynen şöyle.
Tamam. Onu tartsın mı?
Amaç. Hani.
Ne bu?
Vallahi bunu bilmiyorum. Alalım deneyelim, bakarız.
Şu ne abi? Bir tane de bunu alalım.
Lamcay lamcay. Ha, de, de, değişikmiş. Dene bakalım. Bu güzel ya, ben bunu yedim daha önce de ismini bilmiyorum.
elli lira falan mı?
Yok be, az bir şey alsak yeter ya.
Tamam sen, sen seç abi.
Bu da böyle bir şeymiş.
Aynen.
Şimdi
Alalım.
ne okey okey. Al abi sen kaç paralık alacaksan ben kasa kısmına gireyim ben.
Bir poşetin içine biraz dolduralım.
Şundan alıyor muyuz abi?
Bunda çekirdek var, bunda yok.
Tek
How much for one?
Hocam kilo mu bu?
One piece เหรอ One piece ต้อง weight อ่า weight weight
twenty, okay. I, I want one. Tamam alalım ya.
Bu ne kadarmış?
kırkmış.
Diğerleri? Şeyden al, çekirdeksizden al ya.
Çekirdeksizden. Şundan alalım ya. All. Esma. Okay, bu, bu da bu da otuz.
yetmiş yaptı. Bu şey avokado olması lazım.
Mango, mango mu? Mangoyu biliyoruz ama yine de bir deneyelim.
Yo, mango.
This is mango, right? Mango. Mango, okay.
Öyle mi?
forty. Avocado galiba bu.
Avokado, avokado.
Hello, hello. Is it avocado?
Avocado.
How about this? How much?
Seventy baht. One please.
Ha, alalım o zaman bir tane bundan da. Ne pomelo la pomelo.
Pomelo he.
Ha? Okay.
Ne bu kök?
Tat, tatlı patates bu. Tatlı patates.
He.
Potato, right? It's only one. How much? Only one? Buna da bir kilosu elli dedi. Bundan bir tane alalım, elli ise bunun kilosu ya.
Ne abi bu?
Ucuzdur.
Only one how much?
Ne?
Dur bakalım ölsün.
อ๋อจี fifteen บาท
fifteen, okay.
on beş bak.
on beş.
Ha?
on beş. Say, say hello to Toike.
on beş mi?
Nigo, Nigo. Rambutan, rambutan.
İki tane, üç tane var.
One kilo.
Four, four. Four.
Dört tane var.
Four piece.
Four. Four pieces.
มาแค่สี่ลูก
Bu denediğim meyveler arasında. Şekli böyle birazcık ürkütücü ama
Ciddi misin ya?
Şu şeyden sarımsağımsı bir meyve var, ondan da alalım. Ondan dört tane alalım.
Onu aldık ya. Aldık ya sarımsağı.
Yok o değil. Ben onu o zannetmiştim, o değil. Şundan alalım, bu da farklı.
Ne yaptı şimdi?
yüz elli yaptı toplamda. yetmiş beş tane ekle oraya.
He.
Passion fruit.
Bir Tayland klasiği tuk tuk.
Ben de daha ilk defa tuktuğa bindim.
İlk defa mı?
Hayatımda ilk defa.
On numara. Çok acayip zevkli oluyor buna binmek.
O da Bangkok'ta denk geldi.
Hadi bakalım.
Dur bir soru yapalım.
Şoförümüz.
Tamam sorry.
Ben de soru yapayım sana.
Hadi bakalım geldik. Varan bir, varan iki. Varan üç. Gel. Evet arkadaşlar, şimdi tropikal meyvelerimizi aldık. Hostelimize geldik. Denemeye başlayacağız. Hangisinden başlayalım?
Hangisinden başlayalım? Uzun sürer.
Tamam, onu onu en son alalım şunu.
Küçüklerden başlayalım istersen. Küçük küçükler.
Küçükten mi başlayalım?
Ha.
Şu küçük meyveler var, üzüme benzeyen, onlardan şöyle görüntüsünü göstereyim ben size nasıl gözüktüğünü.
Öyle ya.
Şöyle.
Şöyle bir şey. Ben bunu direkt dişimle açacağım ben. <laughs> Hemen soyuluyor anında. Bakın şöyle kabuğunu çıkardıktan sonra içi bu şekilde. Şeffaf.
Çekirdeği de var bunun küçük.
İçinde çekirdek de var böyle.
Nasıl tadı size göre?
Bence şeye benziyor. Üzüme benziyor biraz.
Üzüm.
Üzüm tadı aldım ben.
Böyle sanki bozuk üzüm gibi bir şey değil mi?
Hmm.
Pişti aynen.
Boz, bozuk gibi yani.
Ama güzel, kötü değil.
Yani tadı, tadı güzel,
Tadı güzel, evet.
Tadı güzel.
tatlı ve kokusu böyle ilk ağzına attığında bozuk bir şey geliyor gibi.
Evet.
Bozuk bir şey yiyormuşsun gibi.
<laughs>
Ey, harbiden ha, bu pis kokuyormuş be.
Çorap gibi kokmuyor ama Allah aşkına bak.
Ay bu ne ya?
Bu meyve zaten bir ara sosyal medyada viral oldu.
Bu
Şöyle göstereyim. Kıllı tüylü bir meyve. <laughs> Yani Asya'da ismi direkt salak. Bu bizden geçti ya oylamada. Bu güzel.
Güzel, güzel de evet.
Bunu beğendik. Şöyle hemen. Aynen. Böyle soyuluyor ya bak.
direkt açılıyor.
Hatta alttan sıktığında yukarı doğru geliyor da dışarıya.
Tabii geliyor.
Oo, bu da güzel.
Güzel değil mi? Üzüm gibi böyle.
Hı hı.
Bunda koku yok ya.
Efsaneymiş arkadaşlar. Baya güzel. Mükemmel. Benim hoşuma gitti.
Evet, bu da mı?
Salak meyvesi. Hadi aç bakalım bakalım.
Bu, bu ne? Salak meyvesi mi?
Salak meyvesi bu.
Aha.
Gayet kolay bir şekilde açabiliyorsunuz bunu da.
Bir temin değil mi?
Sarımsağa benziyor biraz değil mi tadı?
Yani biraz evet.
İyiyim bir tane.
Bir bakalım nasılmış tadı. Sert mi? Sanki böyle kütür kütür.
İçinde sert bir çekirdek var ama tadı çok hoşuma gitmedi.
Aynen.
Kokuyor.
Ayak gibi kokuyor.
<laughs> Mahir getirdi.
Ama ben yedim. Hmm, farklı bir tadı var.
Biz açız abi.
Bir şeye benzetiyorum ama şu an ne olduğunu
Abi çorap gibi kokuyor ya.
Bir tane ben, bir tane ben de deneyeyim. Nasıl soydunuz? Bu elinize batmadı mı dikenleri?
<laughs> Yok be.
al istersen bıçak.
Ama leş gibi kokuyor be. Böyle yakından göstereyim ben bunu.
İçinden iki tane çıkıyor. Dışı dikenli. Yani çok sert bir diken değil, yumuşak bir dikeni var.
Bir meyve.
Böyle çıkartıp
Meyve kaçtı.
yiyoruz. Yani bir sarımsak dişine benziyor.
Adı üstünde abi. Salak meyvesi.
Hadi bakalım.
E, elma gibi sanki.
Ben de ilk defa deneyeceğim bunu. İnşallah güzeldir. <laughs>
Güzel, biraz elma tadına benzettim ben ama
Kokusu keskin ama tadı güzel. Tadı güzel, kokusu biraz keskin. O birazcık rahatsız etti herhalde sizi. Çok aşırı kötü değil ama yenilebilir.
diğerleri, diğerleri daha iyiydi.
Ya şimdi
Zaten e, çekirdeği çok büyük. Derisi falan az var içinde yani. Meyve, meyvesi küçük.
Şeye de biraz benziyor mesela, bizim orada şey derler, yeni dünya derler.
Kesinlikle tamam.
O yeni dünya bazıları ona e, Malta eriği de der yanlış
Küçük küçük.
Aynen.
bilmiyorsam.
Tamam.
Onu, ona da biraz benziyor.
Samsak dişi oluyor ya.
Aynen.
Evet.
Onun gibi.
Sarımsağa benziyor ama tadı çok farklı ve güzel. Ben beğendim bunu.
Çekirdeksiz bir de.
Evet.
Çekirdeği de yok. Şöyle ben de açtım bir tane. Al bakalım tadına bakalım nasılmış.
Hı.
Güzel. Tadı güzel. Yani şu yediğimiz meyveler arasında en iyilerinden bir tanesi.
Evet.
Çekirdek yok. Bu da passion fruit. İlk önce passion fruit mi deneyelim, bunu mu deneyelim?
Küçükten büyük.
Küçükten büyüğe gidelim, evet.
Şu deneyelim o zaman ilk önce. Şuyu deneyelim. Şimdi bunu nasıl açıyoruz biliyor musun? Bunu ben yedim. Bunu yarıdan ortadan ikiye bölüyoruz. Buna kaşık lazım. Şöyle açalım, ilk önce göstereyim.
Nerede?
Karşıdan bir şey olmaz. Şu passion fruit. Kokusu bile zaten muazzam bir şey. Benim en sevdiğim meyvelerden bir tanesi.
Çok güzel ya.
Ben bunun meyve suyunu da içtim. Bu şekilde kaşıklayıp da yedim.
Ama içtik ya bunu.
Görüntüsü birazcık kötü ama tadı ve kokusu mükemmel. Şöyle ortadan ben böldüğüm gibi ikiye bölüp yeniliyor.
Aynen.
Aç bakalım. Dikine yanına.
Açıyoruz.
Genel olarak yanına bölüyorlar.
Şöyle.
Sen dikine böldün şu an. <laughs> Anone diye bir meyve. Çekirdekleri yemeyeceksiniz. Zehirliymiş. Evet, şöyle bir meyve arkadaşlar. Neydi? Anone Çeti, Çetimoya
Anone.
Anone.
ismi. Bu sert olanı, bir de bunun yumuşak olanı var.
Ya.
Aynen, bunun çekirdekleri zehirliymiş. Şimdi çekirdekleri de göstereceğim. Hadi bakalım. Haydi.
Bunu, buna
Demek
Çekirdeği kestim ben şimdi. Ne oldu?
geçmiş olsun abi.
senden başlayalım abi. Sen başla.
Şöyle. Şöyle çekirdeği bakın böyle gözüküyor.
<laughs> Abi sıkıntı yok ya, meyve ya.
Meyve de bu. Bildiğin armut ayva gibi
Gayet güzel yani.
bir meyve. Aynen. Bir şey olmaz. Çekirdeği yemeyin. Bir şey olmaz. Çekirdeğini yerseniz zehirli olabilir. Armudun en olmuş hali gibi.
Bunu yemeseniz de olur arkadaşlar.
Aynen, hayatınızdan bir şey kaybetmezsiniz.
Ha, benim, benim.
Şunun ismini bilen var mı? Bilen varsa yazarsınız yorumlara.
Allah.
Hemen şunu bir keselim. Tamam. Bu galiba armut ya.
Armut gibi bayağı.
Sulu ya. Suyundan şöyle bir... Muhtemelen bu armut. Sulu armut.
Armut gibi değil mi?
Armut değil ama bir benziyor biraz.
Onun gibi bir şeyler
Olmamış armut gibi bu ya.
Olmamış armut aynen.
Olmamış armut da olabilir, ben size söyleyeyim yani. Şimdi bunu zaten herkes biliyordur Türkiye'de. Yine de biz yerinden Asya'dayken bir tane alalım, açalım dedik. Şöyle. İçinde kocaman çekirdeği var.
Genelde bu şekilde açtıklarını gördüm. Bu da ilk defa açışım benim. Çok tatsız tuzsuz ama çok sağlıklı diyorlar buna.
Evet.
Sağlıklı bir meyveymiş.
Değil mi?
Avokado. Kocaman bir çekirdeği var.
Bunu genelde salatalık falan içine koyuyorlar.
Evet evet karıştırıyorlar aynen.
Yemeklerin içine konuluyor.
Şöyle. Avokado. Bak hemen tereyağı gibi bıçağa yapıştı. Şöyle. Şöyle alayım ben. Ha. Bir tat yok. Tereyağı yiyorum gibi şu an.
Değil mi?
Evet. Meyve. Ama çok sağlıklıymış. Denemek istiyorsanız siz de şuradan kaşıklayın. Zaten yumuşacık. Şimdi pitayayı deneyelim. Ejder meyvesi.
Hmm.
Ne? Dragon fruit. Şöyle bir ejder meyvemiz var. Ejder meyvesini bam güm diye giriyorlar böyle. Biz de açalım. Alttan biraz keselim. Bunun iki çeşidi var. Biri içi beyaz, biri de kırmızı.
Evet.
Hmm. Şöyle ortadan yarıyorum direkt. Aa, yumuşakmış ya.
Hmm. Yumuşak değil mi?
Kırmızı bekledik, beyaz çıktı.
Evet, emekli abi.
İster kaşıkla, ister direkt kemirerek.
Baksana emekli abi hemen küt küt diyor. Tabii tabii.
Aa, mükemmel.
Dediğim gibi kırmızıdan daha tatlı bu.
İyi ki sona bırakmışız. Güzelmiş yani.
Dragon meyvesi zaten güzel arkadaşlar.
Ejder meyvesi efsane.
O, o da tatlı. Portakala benziyor tabii.
Öyle mi?
Maşallah var.
Pazar videosunu aldık ya onu. İşte var mı?
Açıyoruz şimdi pomelomuzu.
Aç abi.
Bu mandalinin işte portakalın atası babası işte en büyüğü. O yüzden böyle iki kişi zor açarız.
Zamanla
Ya biz açmayı beceremedik. Gözüme kaçtı.
Gibi.
Vay, aynen limon gibi yakıyor.
Kabuğu gibi.
Limon gibi yakıyor.
Vur abi.
Aynen öyle. Heh. Şimdi buradan bir daha yaralım.
Turunçgillerden bu da.
Aynen turunçgillerden. Yalnız baya gök müymüş bu ya? Olmamış mı?
Yok canım.
Niye böyle çıktı?
İçinde de önce bu.
Daha içinde mi?
Portakal gibi ya, o yüzden.
Kabuğu bayağı kalınmış be. Ha, şuradan yaralım. Biz biraz gök aldık galiba. <laughs> Ben bıçağı vuruyorum direkt ya şuradan.
Bu.
Kalan yerleri yeriz.
Bir şey yok ya bunun içinde.
Evet.
Ham çıkmış bu.
Ham gibi.
Şey, greyfurt gibi mi?
Greyfurt'a benziyor. Portakal arasında bir şey böyle.
Evet. Olgun olgun. Güzel.
evet şöyle açıldı.
Şeyli yani böyle. Kavga gürültü.
Yani biraz açması zor. Ama açtıktan sonra tane tane bak böyle.
Ayrılıyor. Hiç öyle ham gibi de değil tadı.
Değil mi? Abi şuradan şöyle bir zorladım biraz çıktı ama bunu nasıl soyuyorlar bilmiyorum.
Bayağı güzel.
Tadı çok güzel.
Yani olmamış gibi gözüküyordu ama aslında olgunmuş değil mi? Şuna baksana ya. Bu kadar bu kadar kalın kabuk mu olur ya?
Bu narin, narinciyenin atası galiba.
<laughs> Şu ne ya?
Aynen. Abi soyulmuyor zaten, bir de esnek böyle.
Ama içine girince tane tane böyle bak. Bak tane tane. Hepsi açılıyor. Aynen. Bunu sevdik genel olarak.
Bu güzel, evet.
Yüzler memnun. Son olarak da bildiğiniz gibi mango var. Bu olgun mango. Bunun bir de gökü var. Yeşilimsi. Biz erginini seçtik tadı biraz güzel olsun diye. Şöyle bölüyorlar ya. Böyle mango.
Ha, bu ne abi şöyle? Hmm. Sanki
Mango böyle çok hafiften ilk etapta pis kokuyor gibi geliyor ama sonra alışıyorsun.
aynen. Yiyeceğiz.
Evet, senin favori favorinin hangisiydi şimdi?
Bunları öğüttük.
Favorini söyle.
Abi benim o küçük misket meyveler vardı ya.
Aynen.
Bitirdik şimdi onu tabii ama.
Yuvarlak aynen. Oydu.
Bunların şöyle bak şu şu kabuklar böyle.
Benim
Bunları yedik yedik.
Aynen. Senin,
Mükemmeldi bunlar.
benim de favorim evet o küçüklerde bir de e, dragon meyvesi.
senin ne?
Genel olarak ben çoğunu beğendim, birkaç tanesi hariç.
Aynen. Senin neydi abi?
Ben de kalbe iyi geldiği için ejder meyvesi.
Ejder meyvesi. Aynen. Benim yine değişmedi. Passion fruit olarak kaldı. Passion fruit meyvesi güzeldi. Böylelikle bu videonun da sonuna gelmiş olduk. Bangkok'tan herkese bay bay. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.